Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de çok iyiyim, çok şükür. Bugün bahçeme geldim. Bahçemden topladığım domates, biber ve patlıcanlardan birkaç kavanoz konserve yapayım dedim. Domatesleri doğradım, biberleri doğradım ayrı ayrı. Patlıcanları doğradım, tuzlu suya bastım. Sonra tencereye birkaç kaşık yağ koydum, sıvı yağ koydum. Patlıcanları hafiften biraz sararttım. Sonra biberleri ilave ettim. Şimdi domatesleri koydum üzerine. Biraz kaynadıktan sonra hemen kavanozlara dolduracağım. Konserveyi bu şekilde yapmak çok kolay oluyor arkadaşlar. Hem 2 sene kullanabilirsiniz bu şekilde yaparsanız. Konserve yaptığımız zaman kavanozların kapaklarını her sene değiştirmemiz gerekiyor. Hava alırsa bozulur arkadaşlar. Onun için buna dikkat etmeliyiz. Kavanozlarımı dezenfekte etmiştim ama ben yine de sıcak suda tekrardan içlerini bir yıkayacağım arkadaşlar.
Kavanozumuzu doldurduktan sonra kenarlarını temiz bir peçeteyle sileceğiz arkadaşlar böyle. Sonra kapağını böyle iki kez kendimize doğru, iki veya üç kez kendimize doğru çevirip tekrar ileriye doğru çevireceğiz. Sonra da sıkılayacağız. Ters çevirmeyeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde koyacağız. Bismillahirrahmanirrahim. 4 şişe çıktı arkadaşlar. Bunu da az bir şey kaldı. Biraz daha pişsin. Bunu da akşam yemeğinde yiyebiliriz. Patlıcan konservesi. Kışın inşallah Allah nasip ederse yiyeceğiz. Deneyenlere kolay gelsin. İnşallah afiyetle yemek nasip eder Cenab-ı Allah. Bir gece bekleteceğim arkadaşlar ben bu konserveleri. Ama ters çevirmiyoruz arkadaşlar. Çünkü bu kapakların altındaki lastikler var. Onlar sıcakla temas ettiği zaman zararlı maddeler salgılıyormuş. O yüzden de zararlı olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde üstünü örtüp bir sofra beziyle yarın sabaha kadar dinlenmeye bırakacağım. Sonra serin yerde saklayacağım inşallah. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayalım lütfen. Kanalım sizlerin destekleriyle büyüyecektir. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.